Herkese yeniden merhabalar. Ben Melis, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber mor bir makyaj yapacağız. Evet, hiç vakit kaybetmeden hemen makyaj yapmaya başlıyorum. Bunun için Revolution'ın muhteşem bir far paleti var. Şöyle tamamı mora destek olacak kahvelerden ve morlardan oluşan çok güzel bir palet bu. Tavsiye ederim. Soğuk renklerden, morlardan hoşlanıyorsanız edinebilirsiniz. İndirimler de inanılmaz uygun bir fiyata düşüyor. Ve hemen yakın alıyorum çünkü ilk göz makyajıyla başlayacağım. Evet, göz makyajı yakınımıza geldiysek hiç vakit kaybetmeden hemen başlıyorum. Bir karıştırma fırçası aldım. Öncelikle şu renkle bir geçeceğim göz kapaklarımdan. Kaş altıma kadar her yerden bu ten rengiyle bir tur geçiyorum. Sonra şurada muhteşem soğuk bir renk var. O rengi aynı karıştırma fırçasına yükledim ve gölge veriyorum. Ben mor makyaj yapmaya biraz fazla alışığım. Çünkü geçtiğimiz sezon bir oyun oynadım ve o oyunda her hafta oynuyordum. <laughs> Ve her hafta bu şu an yaptığım makyajın bir muadilini yapıyordum. Dolayısıyla bu mor renkleri kendi cildimde kullanmaya ve kendi yüzüme mor makyaj yapmaya alışığım. O yüzden cart diye rengi oturtabiliyorum, biraz fazla alabiliyorum. Fakat siz yaparken lütfen azar azar gidin. Ben de bu kadar alışmadan önce rengi böyle cart diye koymuyordum. Şimdi çok gördüğünüz gibi böyle şeyler <laughs> olacağı için ilk göz makyajından başladık. Elimle şu an temizleyebilirim çünkü elimde fondöten falan olmadığı için. Şöyle bir taş rengi var. Bunu ben parmağıma alıyorum ve şu kaş altımı taş rengiyle hafifçe bir bu aşamadayken aydınlatıyorum ki gölgem nereye kadar çıktı, ne oldu, ne bitti ben orayı bir göreyim. Şimdi artık koyulaştırmaya başlayacağım. Şöyle bir kahve mor bir soğuk renk var. Aynı karıştırma fırçası. Fırçamı değiştirmiyorum. Daha dar bir alanda kalmaya özen gösteriyorum.
Ki bir önce verdiğim açık renkli gölgeyi kaybetmeyeyim. Şöyle bir bakıyorum. Birazcık daha istedim. Orayı birazcık daha dağıtıyorum. Evet. Şu an <laughs> şurası da morardığı için çok belli olmuyor. Hemen bir makyaj temizleme mendiliyle yüzümü temizleyeyim. Benim gördüğüm gibi siz de görebilin. Kızarıklığım dışında şöyle, o da biraz sonra geçecek zaten. Gölgem çok ideal bir şekilde orada kaldı. Şimdi böyle iki tane mor foiled palet farım var paletimde. Ben ön göz pınarlarıma doğru bu açık moru, gözümün ortasından dışa doğru da bu diğer foil'ı parmağımla uygulayacağım. Bunlar en iyi parmakla uygulanıyorlar. Fırçada istediğimiz performans almamız birazcık vakit alıyor. O yüzden ben parmağı her zaman tercih ediyorum. Gördüğünüz gibi iki hamlede aldım. Diğer parmağıma koyu olan moru alıyorum. Bıraktığım yerden gözün dışına doğru çekiyorum. Böyle bir ton elde ettim. Evet. Degradeli bir geçiş elde ettim. Böyle bir beyaz glitter'ım var. Onu da serçe parmağıma yükledim. Böyle renkli makyajlarda önce göz makyajını yapmakta onun için her zaman fayda var. Parmağımda ürün yok. Onunla hafifçe dağıttım. Işıltımı aldım. Evet. Şimdi gelelim gözaltımıza ne yapacağız? Hemen kesik uçlu bir fırça aldım. Şöyle tam ortada mat, böyle çok canlı, sıcak bir mor var. Tüm gözaltım boyunca.
Bir tur bunu bir geçtim. Şimdi ne yapacağım? Gözüme koyu mor vermek için hemen yanındaki şu kahveyi kullanmıştık. Şimdi o farı fırçama yükledim. Gözümün ortasından dışına doğru yukarıdaki gölgeyle birleştiriyorum. Böyle bir görüntü elde ettim. Elimi temizlemiştim. Şunda sadece birazcık ışıltılıklar var. Parmağıma gözümün üstüne uyguladığım koyu moru parmağıma aldım. Göz bebeğimin geleceği noktaya doğru tam ortaya, gözümün ortasına hafifçe onu bırakıyorum. Belli belirsiz orada bir ışık oyunu elde ettim. Evet. Şimdi hemen bir Hollywood eyeliner'ı çekeceğim. Hem içine, yani hem üstüne hem altına. Siyah kalemi göz pınarlarıma çok girmedim. Daha dışında bıraktım. Bu bana daha kısık ve daha derin bir bakış kazanmamı sağladı. Dolayısıyla daha seksi bir makyaj oldu. Hemen takma kirpik etkili bir maskara uygulayacağım. Maskarama yeni ürün almadan ne kaldıysa alt kirpiklerimden de geçiyorum. Çünkü benim alt kirpiklerim çok uzun. Eğer maskaraya batırır da sürersem <laughs> burama kadar iniyorlar. Ben o görüntüden çok haz etmiyorum. Çok örümcek bacağı sevmiyorum ben. O yüzden böyle yaptım. Dilerseniz bir kat daha sürüp iyice arşa değdirebilirsiniz kirpiklerinizi. Şu anda bana yeterli bu görüntü. Kısık, net bir makyaj oldu. Ben hemen diğer gözümü de yapıyorum ve ten makyajını yapmak üzere burada buluşuyoruz. Evet, ben diğer gözümü de yaptım ve hemen geri geldim. Şimdi ten makyajına başlayacağım. Ben bugün bir baz kullanmak istiyorum. Angel Veil bazını kullanacağım. Çok yoğun olmayacak şekilde Max Factor'ın fondötenini uyguladım. Kapatıcımı da sürdüm ve dağıttım. Şimdi hemen hızlıca bir kontür yapacağım.
Evet, burun kontürünü bugün birazcık daha dar çizdim. Şu mesafemi birazcık kısmak istedim çünkü. O yüzden ince durdu burnum. Normalde böyle bir şeye ihtiyacım yok ama ben bu makyajda bir tık daha seksi bir görüntü elde etmek istiyorum. O yüzden yaptım bunu. Hemen Elf'in kontür paletine geçiyorum. Önce pudra uygulayacağım. Her zamanki gibi buradaki iki pudrayı birbirine karıştırıyorum. Ve göz altlarımdan geçiyorum. Fırçada ne kaldıysa da hafif yanaklarımdan geçtim. Şimdi kontür yaparken bana yardım etsin diye. Kontür rengini hemen krem kontürümün üzerinden geçiyorum kontür rengiyle. Fırçada ne kaldıysa da burun kontürümün üzerinden geçtim. Bronzer uygulamayacağım. Bu kadarla bırakacağım. Birazcık daha soğuk tutmak istiyorum. Gene Elf'in allık paleti. Şurada çingene pembesi bir allığı var. Bunlar aşırı pigmentli allıklar. O yüzden sürerken çok dikkatli olmak lazım. Ben şu kadar alacağım. 3 pıt, 3 pıt bu tarafa. Ve hemen dağıtıyorum. Çok hafifçe burnumun alt ucundan geçtim. Evet. Şimdi aydınlatıcı süreceğim. Aydınlatıcı için ben gene bu paletimi kullanacağım. Sadece soğuk aydınlatıcıyı kullanacağım. Bugün öyle karar verdim. Canım öyle istedi. Bunun için de bir karıştırma fırçası aldım. Aydınlatıcımı önce burun ucu. Çok hafif de şu burun köprüm ve çenem. Bu kadar. Aydınlatıcımı da uyguladım. Kaşlarımı şöyle bir tarayacağım. Şimdi sıra geldi ruja. Dilerseniz siz burada bir dudak renginde bir mat rujla bu görünümü tamamlayabilirsiniz. O zaman daha sade bir görünüm olur ama ben asla sade bir görüntü istemiyorum. Tabii ki mor bir ruj süreceğim. Bence dünyanın en güzel mor rujlarından bir tanesi Wet n Wild'ın Ravin Rasion diye bir ruju var. Onu uyguluyorum. Rujumu da uyguladım. Etrafını da iyice kestirdim, temizledim. Eliniz çok alışık değilse lütfen siz öncesinde bir dudak kalemi uygulayın. Ondan sonra rujunuzu uygulayın.
Ben bu tarz makyajları çok seviyorum, çok beğeniyorum böyle vamp makyajları. Özellikle maskülen kıyafetler giyip böyle feminen makyajlar yaptığınız zaman bence çok şık duruyor. Bu arada tercih meselesidir. Ben çok eyeliner insanı değilim. Siz buna isterseniz kuyruklu bir eyeliner da çekebilirsiniz ama ben bu dumanlı halinin görüntüsünü şahsen kendimde daha çok beğeniyorum. Ama eyeliner da kaldırır yani. Onda hiçbir sakınca yok diyorum. Ve yeni bir videoda daha görüşmek üzere. Renkli makyajlar çekmeyi birazcık ara vermiştim. Özledim. <laughs> O yüzden de böyle araya mor bir makyaj attırmak istedim. Yazın sıcağına inat böyle vamp bir makyaj yapayım dedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben her pazartesi, çarşamba ve cuma saat 18'de yeni bir videoyla burada kanalda oluyorum. Eğer sizler de burada benimle olursanız çok mutlu olurum diyorum. Ve eğer benden hoşlandıysanız aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Videodan hoşlandıysanız beğeni tuşlayabilirsiniz. Oradaki küçük çan işaretine basarsanız ben her video yüklediğimde size düzenli olarak bildirim gelecektir diyorum. Ve yeni bir videoda burada kanalda buluşmak üzere. Hoşça kalın.